Sağ olun. Hoş geldiniz. Projemizi burada açıklıkla görebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz renkli alanlar da T B M makinelerinin ilerlediği noktaları gösteriyor. Buraya gelen iki T B M'i de biz şu an İzmir'e götüreceğiz. Orada kazı ve tahkimat çalışmalarımız devam ediyor. Tünellerimizin yüzde yetmiş sekizini tamamlamış durumdayız. E, uzatmayı da hesaba kattığımızda toplam tünelimizin yüzde elli biri bugün tamamlanmış oluyor. Rezerv alan belirledik. E, orada çalışmalarını yürütüyoruz. E, yolculuk ekipleri ve hizmet ekiplerini görmek. Gemi parçaları, bunların bakımı burada yapıldıktan sonra Buca Kopernik'e götürüyorlar. İkinci T B M de sol tarafta görmüş olduğunuz yaklaşık on ay içerisinde bu e, kazı çalışması ve tahkimat çalışması tamamladık. Hakikaten burada yoğun, e, burada e, yeraltı yaşantısını en fazla gören şey e, sular. Yeterince azalttı. Bunun kenarlarına vermiş olduğumuz ağırlıklı olarak temiz su. Çok teşekkür ederim.
Bir merhalenin daha sonuna gelindiği bir gün. Bu anı tabii yaşamaktan mutluyuz çünkü Üçyol'dan e, Şirinyer'e doğru devam eden kazıda e, bugün Üçyol'la Şirinyer arasındaki tünel tamamen kazılmış oluyor. İşte son T B M makinesi şu anda gördük, ulaştı şeye, bu alana. E, onun için buradayız. Bu anı görmek gerçekten bizim için de özel bir an, özel bir mutluluk. Buca metrosu Üçyol'dan başlayıp General Asım Gündüz durağı, daha sonra Şirinyer, buradan E, Buca Belediyesi, oradan Kasaplar, sonra Hasan Ağa, sonra dokuz Eylül, sonra da Çamlıkule'deki Buca Koop duraklarına doğru on üç buçuk kilometre uzunluğunda bir hat olarak devam eden bir hat. Diğer taraftan gelen T B M de şu anda Buca Belediyesi'nin oralarda. İki ay kadar süre içerisinde o, e, buraya erişmiş olacak ve bu şekilde metronun, e, planlanmış olan tünel kazısı tamamlanmış olacak. Şu anda da yüzde yetmiş yedi civarında tamamlanmış durumda. Biz sadece bu hattı uzattık. Çamlıkule'den sonra biz bunu Gaziemir'deki fuar alanına kadar, e, araya üç durak koyarak uzatma kararı aldık. E, ve buradan çıkan T B M'ler şu anda Fuar İzmir'in oraya gidecek. E, oradan kazıya başlayıp Çamlıkule'ye kadar gelecekler. on üç buçuk kilometrelik hattı bu eklentiyle beraber on yedi buçuk kilometreye çıkarmış olduk. E, çok doğru bir karar verdiğimizi biliyorum. E, bununla ilgili finans, e, şeyleri de devam ediyor, çalışmaları. Bu hattın bir diğer hedefi de Körfez'in altından üç yoldan, e, Karşıyaka'ya geçirmek, e, Mavişehir'e kadar uzatmak. E, Mavişehir'den bir kişi binip, e, Fuar İzmir'de, Gaziemir'de yirmi dakikada olabilecek, ne bileyim on on beş dakikada Buca'ya varabilecek. İzmir için böylesine önemli bir proje. Bunu aksatmadan başladığımız günden bugüne kadar, e, aralıksız sürdürüyoruz. Arkadaşlarımızın büyük emekleri var, sağ olsunlar. E, ve çalışan firmaya da teşekkür ediyorum. Onlar da işlerini disiplinle, düzenli bir şekilde yapıyorlar. İzmir için böylesi önemli bir projenin, e, bu kadar hızlı ilerlemesinden biz gerçekten çok memnunuz. Eğer, e, Körfez'in altından Karşıyaka bağlantısını da yapabilirsek, e, İzmir'in muhtemelen tarihindeki en büyük proje olacak. E, şu ana kadar da büyük ama onunla beraber gerçekten en önemli, e, toplu taşıma projesini gerçekleştirmiş olacağız.